Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız. Şu anda ben oynamıştım. Dakika 37 2-0 diyorum. Bastım İbrahim'e. Şimdi İbrahim'e. İbrahim'e.
Just the goalkeeper to beat now.
İbrahim'e. Çekti topu İbrahim'e. Vurdu ve gol.
And he hits it. The new signing scores on his debut. Great goal.
El golleri görüyorsunuz. Kimin ya?
The new signing scores on his debut.
Kimin takımı ya?
Great goal. It's just one after the other. With this team, the manager will be ecstatic.
Şöyle bas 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 bas.
Oh, determined challenge there.
Şimdi böyle. Ela, televizyon sesini kısabilir misin?
Lacazette.
Lacazette çık alamadı, kaçamadı işte yani.
Great skill from this player. Oh, well timed. Great chance here.
Modric, Luka Modric, Modric, vur, vur, gol.
Pulls the trigger. His teammates and rightly so.
İşte bu. 4-0.
Great stuff.
Adam olacağız.
And the fourth official
Devam.
single change has been made. Could it have an effect?
Ara verdik.
Fans are back in their seats for the second half of this Global Challenge Cup.
Biraz dinleyelim. Takımımı da aşağıya baktım.
Quality defending there.
Ela hadi. İbrahim'i verdi.
This could be costly.
Hadi Lacazette vurdu.
Lacazette. It's Lacazette. Oh, good block there.
Uf.
The referee has indicated the corner. Let's see that again. They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Böyle şuradan.
And that one swung into the box.
Eden Hazard.
They're winning, but they're still going for more goals.
Hadi bakalım. Alacağız.
Ben zaten oluyorum, çalışıyorum.
Alamadım.
Ne oldu?
He did well to win the ball back. And Brahimi.
Ne? Tamam.
He must score. It's Lacazette, and it's in.
Alırım adamın aklını.
Score on his debut. Let's take a closer look at that goal now.
Şimdi bir oyuncumu hat-trick yaptırmak istiyorum. Kimi yaptırayım? Modric yapabilirim. Lacazette'i deneyelim. Bilmiyorum.
And we're back underway here.
Lacazette'i denerim ama tabii ki de şey yapacak.
Danilo.
Adını unuttum. Al. Modric yapacak tabii ki de hat-trick. Çünkü iki gol atmış, hat-trick yapmazsa olmaz. Modric'in önü bomboş.
And that's out for
Ay kendi kaleme gidiyormuşum. Ben diyorum ki.
They've got the lead, but to keep it. And he's one-on-one with the keeper.
Ben diyorum ki niye bomboş?
And he hits it. Great finish.
Bu yüzden bomboş.
Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Bu yüzden bomboş işte. Bu yüzden bomboş arkadaşlar.
Great to grab a consolation goal.
Şimdi Georgie.
Team may be too far behind at this point of the game.
Dur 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 dur.
What a well-timed tackle. It's with the striker.
Bakalım. Nerede bu şey? Arkadaşlar hemen aldım. Ver oradan. Ak oradan. Akamadık.
Bunu alacağım.
Really well there.
Georgie verdi.
And Brahimi. This team look eager for more goals.
İbrahim buna da yaptırırım. Hiç sorun değil.
Likely they'll get.
İkinci golü attırırım buna.
Oh, it's a clear chance.
Sonra da üçü de yaptırırım arkadaşlar. Üçü de yaptırırım buna. Bende öyle bir şey var. Ama dakika kaç?
Here's how they did it.
8, çabuk çabuk.
Flying in here, and they'll be chuffed with adding another.
Brahim al. Brahim al. Ramos'u da yap. Şeye de yapabilirim. Yaptırabilirim ama onu da ileri kaçması lazım.
They've won the ball back again.
Onu da kaçması lazım. İleriye akması lazım.
It's with the striker.
Alamadım arkadaşlar.
He goes for goal.
Arkadaşlar Tate uzaklaştır.
Oh, it's hit the post. Garcia.
Georgie. İbrahim'i verdi. Brahim'i yine. Yine Brahim'i. Hadi be Brahim'i, beni üzme be. Hat-trick yapacağım bak. Hadi hat-trick.
Great chance here.
Hat-trick. Hat-trick.
Oh, this could be costly.
Hat-trick.
Oh, it's a clear chance.
Geçti. Vurdu.
Shoots.
Ve hat-trick.
Goals and a player in top form.
Ve hat-trick.
He's been prolific today.
İşte bu be. Takıma güveniyorum ben be.
Fantastic goal to make up the player's hat-trick. He's in fine form, and the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Hat-trick. Yine de hat-trick.
He keeps, and the referee blows for full time.
Atabilir miyim? Atamam.
They progress through to the next stage of the competition.
Yani tabii ki de yani ya. Şampiyon online. Tebrikler. Online kilidi açtı. Bakalım online neymiş? Ha. Tamam, hatırladım. Yes. Gizli oyuncu mu? Kaleci 82'lik. Benim kalecim kaçlık? 80'lik. Bu 82'ler. Al. Tabii ki de 82.
The club have bought this impressive signing to take them to the next level.
Anguera. Guera. Şu hemen gizli oyuncuyu da alacağız. Bakalım gizli oyuncu olarak ne?
Big spending team a new superstar.
Muhammed Salah. Yes kral. Aha, Muhammed Salah açıldıysa Ronaldo açıldı mı? Yok. Neymar. Neymar da açılmamış. Messi'ye bakacağız.
Oynayalım mı Roblox?
Bir dakika, video çekiyorum.
Ne yapıyorsun?
Aslında bak arkadaşlar, ikinci video da gelebilir şu anda.
Kuzey bir tipini doğru düzgün göstersene.
Duru ile Roblox oynarken de ikinci video gelebilir.
Evet, ben de Roblox oynayacak bilgisayardan ama bu şekilde çekmeyelim. Annenin telefonundan çekelim.
Böyle çekmemiz lazım.
Kuzey tipine bak ama şuna bak.
What's at stake here today?
Biraz düzgün dur.
Both teams will be looking for the win.
Bir şey olmaz.
Off we go then.
Efendim.
Let's hope for some goals then today. Hazard.
Neden?
Garcia.
Hazard.
Garcia. Striker's ball.
İbrahim'i vurdu.
Great
Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay diyemem.